Çocuklar merhaba. Ee, bugün doğrusal ilişkileri anlatacağım size. Artık yavaş yavaş konuyu bitiriyoruz. Ee, doğrusal ilişkilerde ilk önce şunu bilmeniz gerekiyor. Bağımsız değişken ve bağımlı değişken. Şimdi biz zamanında e, iki bilinmeyenli denklemler çözdük çocuklar ama siz bunları görmeyeceksiniz. Bu iki bilinmeyenli denklemler, iki tane denklemle beraber çözülen denklemler. Ee, bunun iki tane değişken var yani. İki değişkenden bir tanesi bağımlı değişken, bir tanesi bağımsız değişken. Bağımsız dediğimiz değişken isteğimize göre şekillenen değişken. Bunlar gün sayı, gün, gün sayısı olur. İşte ne bileyim e, şişe sayısı olur falan filan. Bunları zaten soruda kendiniz hissedeceksiniz. Hangisi bağımsız değişken, hangisi bağımlı değişken hissedeceksiniz. Bağımsız değişken kısaca söylersek isteğe bağlı. İsteğe bağlı. Bağımlı değişken ise bağımsız değişkene bağlı olarak durumu değişen değişken. Ne kadar çok tekerleme gibi oldu değil mi? Bağımlı değişken bağımsıza bağlı. Bağlı. Bileceğimiz şeyler bunlar. Şimdi bakalım bakalım. Kerem L G S'ye hazırlanan bir garip öğrencidir. Kerem ilk gün yüz soru çözmüştür. Sonraki günlerde ise bir önceki günden yirmi soru daha fazla çözmektedir. Kerem'in yedi gün boyunca soru sayısı ile çözdüğü gün arasındaki ilişkiyi belirleyelim. Belirleyelim. Bak şimdi. Videoyu durdur. Kendin soruyu bir daha bir oku. Anlayana kadar oku. Mesele ne? Soruyu anlamak. Bir daha okuyalım. Kerem L G S'ye hazırlanıyor. Bir garip öğrenci. İlk gün yüz soru çözmüş. Sonraki günlerde ise bir önceki günden yirmi soru daha fazla çözmektedir. Tamam. Gün ne olsun? Bu. Bu da ne? Soru sayısı. Okey. Bak şimdi. Kalem değiştirelim. Gün. Birinci gün. Bu çocuk kaç soru çözmüş? yüz. İkinci gün ne yapacak? yüz artı yirmi. Üçüncü gün ne yapacak? yüz artı yirmi. Bundan yirmi fazla çözecek. Artı yirmi. Dördüncü gün yüz, yirmi var, yirmi var, artı yirmi. Nokta nokta nokta. Yedinci günü bulacağız. Her seferinde böyle bize belki çok büyük bir gün verecek. Diyecek ki yüz gün sonra kaç soru çözdü. Ona bulmadan önce yapacağımız şey ne? Öyle tek tek gitmeyeceğimize göre yapacağımız şey ne? Değişkenler vermek. Güne ne diyelim biz? X. Bağımsız değişkeni biz genellikle X ile gösteririz. Şöyle. Hı. Tamam.
Bağımlı değişkeni de biz genellikle Y ile gösteririz. Bu da kim? Y. Şimdi gün sayısı tamamen isteğe bağlı. Neden? Çocuk üç gün çözer, dört gün çözer, beş gün çözer. Ama soru sayısı ne? Çözdüğü güne bağlı. Bak birinci gün yüz çözdüyse ikinci gün bundan yirmi fazla. Üçüncü gün bundan da yirmi fazla çöze, çöze gidecek. Şimdi burada bir yüz günde, bir günde yüz, ikinci günde yirmi fazlası var. Üçüncü günde iki tane yirmi fazlası var. Dördüncü günde bir, iki, üç tane fazlası var. Yani şu x ile y arasında bir ilişki kuracağız. Bak şimdi. Bak ne güzel olacak şimdi. Y eşittir yüz artı yirmi çarpı x eksi bir. Bu kadar. Hocam nasıl oldu bu iş? Çocuğum şöyle oldu. Bak şimdi. X yerine bir koy. bir eksi bir çarpı şurası parantez yirmi artı yüz. Bu soru sayısıydı değil mi? Şurası sıfır. Bununla bunu topla. Ama şurası da sıfır. Burası kaç? yüz. İkinci güne gel. X gördüğüm yere kaç yazacağım? iki. iki eksi bir çarpı yirmi artı yüz eşittir. Bak burası bir. yirmi artı yüz, yüz yirmi. Anlaştık? Bu kadar. Devam edelim. Başka bir örnek. Sorumuzu ayarlayalım. Videoyu durdur, soruyu güzelce bir oku bakalım. Güzin Hoca arabayla ailesini ziyaret etmeye karar verir. Arabasında altmış litre benzin vardır. Her yüz kilometrede altı litre benzin azalmaktadır. Hmm. Kilometre arttıkça benzin deposunda kalan benzin miktarı arasındaki doğrusal ilişkiyi belirleyelim, yazalım. Doğrusal ilişki denklemini yazalım. Bak şimdi. Arabada ne kadar benzin var? altmış. Her yüz kilometrede ne oluyor? altı azalıyor. Hmm, bak şimdi bağımlı değişken kim? Kim? Arabada kalan benzin miktarı. Bağımsız değişken kim? Her yüz kilometre. Yol, benzin miktarı. Bu bağımsız değişken X. Bu ne? Y. Bak şimdi. Bir kere hiç yola başlamamışken sıfırıncı yolda kaç litre benzin var? altmış litre var. yüz kilometre gitti. Yani bir çarpı yüz gitti. Ne kadar benzin kaldı? altmış eksi altı. İkinci yüzde altmış eksi altı vardı, kalmıştı. Bir altı daha kullandı. Üçüncü yüzde altmış eksi altı eksi altı eksi altı. Hmm. X kilometre yol giderse yani x çarpı yüzde ne olacak? altmış eksi, bak şimdi bak. Bir tane iki tane, üç tane, x tane ise x çarpı altı. Şöyle de yazabiliriz. altmış eksi bir çarpı altı, altmış eksi iki çarpı altı, altmış eksi üç çarpı altı. O zaman x çarpı yüzde ne olacak? altmış eksi x çarpı altı. Yani y eşittir altmış eksi altı x. Depoda kalan benzin miktarı yola bağlı olarak. Tamam. Videoyu durdur, geri sar, tekrar et. Devam. Tuğçe. Bir spor salonu üyeliği için kartına iki yüz doksan yedi T L para yatırılmıştır. Tuğçe'nin bu spor salonuna her girişinde hesabından dokuz T L kesilmektedir. Buna göre Tuğçe'nin spor salonuna on altıncı girişinde sonra kartında kaç T L parası kalmıştır? Bak, bu para gitgide gitgide her girişinde ne olacak? Azalacak. Ne diyelim? Giriş. Bu ne olsun? Kalan para. Bu kalem güzel görünüyor mu? Görünmüyorsa bence görünmüyor. Maviyle değiştirelim. Şimdi sıfırıncı girişte hiçbir şey yok. Daha girmedi yani spor salonuna. Şimdi bakalım. Birinci girişte ne olacak? iki yüz doksan yedi eksi altı. İkinci girişte ay altı değil dokuz. iki yüz doksan yedi eksi dokuz vardı. Bir daha dokuz oldu. Toparlarsam şöyle demin yaptığım bir çarpı dokuz. iki yüz doksan yedi iki çarpı dokuz. Üçüncü girişinde ne olacak? iki yüz doksan yedi eksi üç çarpı dokuz. Artık şuraya yazacağım. Nokta nokta nokta. Demek ki x kere girişinde iki yüz doksan yedi eksi x çarpı dokuz mu para kalacak? O zaman bunu x ile gösteriyoruz. Bunu y ile gösteriyoruz. Spor salonunun kartında kalan para y eşittir girişe bağlı olarak iki yüz doksan yedi eksi x çarpı dokuz. İşte doğrusal denklemim, doğrusal ilişkim bu. Şimdi bana ne demiş? on altıncı girişinden sonra, yani on altı kez spor salonunu kullandığı iki yüz doksan yedi eksi on altı çarpı dokuz. Y eşittir iki yüz doksan yedi eksi doksan, elli dört daha kaç? yüz kırk dört. Çıkar yediden dört, üç, dokuzdan dört, beş, bir. Bu kadar T L kalan. Bu kadar çocuklar. Sadece soruyu iyi anlayacaksınız. Grafikli grafikli sorulara gelelim bakalım. Hmm, mum soruları. Hmm. Okuyalım. Grafik net görünüyor mu çocuklar? Göründüğünü düşünüyorum ben. Vallahi kameram yeni, her şeyim yeni, gıcır gıcır görünmesi lazım. Bakalım bakalım.
Yandaki grafikler iki farklı mum yakıldıktan sonraki boylarının değişim grafiğidir. Tamam, bakalım. Burası birinci mum. Burası da ikinci mum. Birinci mumun ilk uzunluğu yirmi. Bir saat sonra bak zaman saat olarak vermiş uzunluk. Yandıkça boyu ne olacak? Azalacak tabii ki de. Bak şimdi. Bir saat yanmış on yediye inmiş. Bir saat yanmış üç, yediye in, o, on dörde inmiş. Yani her saatte bu mum ne kadar azalıyor? Her saatte üç C M azalıyor. Azalıyor. O zaman bunun doğrusal ilişkisini yaz. Boyu Y olsun. Zaman burası X, burası Y. Koordinat düzleminden de. Neye bağlı? İlk boyu yirmi idi. Eksi her seferinde birinci zamanda üç azalacağına göre bu. Tamam. Bu. Şimdi buna geldim. İkinci mumu başka bir renkle çözelim. Güzel bir renk. Farklı bir renk. Siyah olsun. Yapacak bir şey yok. Bu her saatte ne kadar yanıyor? Her saatte otuzdan yirmi beşe, yirmi beşten yirmiye. beş C M kısalıyor. Kısalıyor. Bu iki mum. Bunun da denklemini yazalım. Y eşittir. Boyu ne kadar? İlk boyu otuz eksi beş çarpı x. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra? Birinci mumun boy uzunluğu bu. İkinci mumun boy uzunluğuna oranı dört bölü beş olur. Şimdi bunların boylarının oranını vermiş ya, o zaman y'lerinin oranına bakacağım demektir. Y'leri de bunlar. T zamanı bilmiyorum zaten, kaç zaman x'i bulacağım buradan. Bakalım bakalım oranlayalım. yirmi eksi üç x, otuz eksi beş x. Bu nasıl çözülecek? İçler dışlar çarpımı. Fışt fışt. dört çarpı otuz eksi beş x, beş çarpı yirmi eksi üç x. Dağıt. yüz yirmi eksi yirmi x. Kaç bu? yüz eksi on beş x. Bunu bu tarafa gönder. beş x kalır. Bunu bu tarafa gönder. yirmi kalır. Her tarafı beşe böl. Fışt. X eşittir. Dördüncü saatte boylarının uzunluğunun oranı dört bölü beş olur. Doğrusal denklemlerin grafiklerine geçtik. O da bir sonraki video. Haydi bakalım, görüşürüz.